Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa, bu kez Salih'ten, kendi memleketimden selamlar, saygılar. Salih'te beslediğimiz kuşlarımız vardı bizim. E, Salih'te küçük bir bağ kenarında evimiz var. Orada beslediğimiz kuşlarımız vardı. Bunlar kırık kuşlar tabi. Çandır, işte postalar var. Şimdi şurada şimdi görüyorsunuz. Ee, bu kuşlar kırık kuşlar. Ee, bazı yerlerde işte azman diye geçiyor. Ee, bu kuşlar artık e, internete işte e, şeye Facebook'ta e, sahiplendirme şeklinde ilan verdim. Birkaç kişi aradı, tanesine beş lira veriyorlar, yedi buçuk lira veriyorlar. on lira bile vermiyorlar. Buğdayın kilosu bu arada yedi lira. Buğdayın kilosu yedi lira olunca bu kuşları da yedi buçuk lira para verince ben de artık zıvanadan çıktım. Getirdim kuşları. Normal bizim beslediğimiz yere yaklaşık on kilometre uzaklıkta. Kuşlar çandır olduğu için bu kadar mesafeye gidemez diye düşünüyorum. on kilometre geldim. Yakıt yaktık araçla. Buradan salacağım bağlık bölge. Yakınlarda köyler de var şöyle. Yakınlarda bazı küçük köyler de var. Orada salacağım. Artık hayvanlar bir şekilde kendi yollarına gidecekler. Bir şekilde şehre ulaşanlar orada başkalarının kümeslerinde hayatlarına devam edecekler. Yani e, işler acısı bir durum. Berbat bir durum. E, buğdayın kilosu yedi lira, kuş yedi buçuk lira yapıyor. Bir de bazı vatandaşlar da arayıp beş T L teklif ediyorlar kuşların başına. Kuş başına beş T L gibi para teklif ediyorlar. beş T L verileceğine uçsunlar, işte yırtıcılara yem olsunlar ya da başkalarının kümeslerine e, gitsinler, orada e, hayatlarına devam etsinler bu kuşlar. Gerçekten çok çok acı durum. Ondan dolayı ben bu kuşları artık salacağım. Şöyle de çekeyim. Şöyle de göstereyim kuşları sizlere. Bir sürü kuş. Gördüğünüz gibi saldım, gidiyorlar.
Ka. Ka. Ka.
Allah yolumuzu açık etsin. Bazıları gitmek istemiyor. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum. Hadi oğlum. Nasıl uçtu be? Bak ne yapmışlar uçuyor.
Gördüğünüz gibi kuşlar darman duman olmuş bir şekilde
Uçuyor.
uçuyorlar. Şöyle yaklaştırıyorum ama görünmüyor sanırım.
İçlerinde yavrular bile var. Yani yavru kızmaları var. Mesela aşağıda uçan bir tanesi yavru kızması. Artık bunları saldık. Bakalım ne olacak göreceğiz. Herkes e, gittikleri yerlerde e, uzun ömürlü yaşasınlar. Kimlerin kümeslerine misafir olacaklarsa oralarda yaşasınlar. Yakınlarda bulunan köylere muhtemelen gidecekler. Oralarda yaşayacaklar. Değerli arkadaşlar, hepinize e, böyle bir acı video çekmek çektiğimden dolayı özür dilerim. Ama maalesef durumlar bu şekilde. Kuşlar gördüğünüz gibi bağlık bir bölge. Buralarda dolaşacaklar. Sonra yakın köylere gidecekler. Hepinize bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam mı?
O kuşlar hala uçuyor.